Annen arasın, sen ara veya nazı geçen, sözü geçen birisi arasın. Bu kediler yazıktır. Burada bir tanesi ölmüş galiba, ben göremiyorum ama buradaki bir sürü kişi toplandı. Gazeteciler var, itfaiye var, biz varız polis olarak. Bir şekilde babana ulaş. Annen olur, deden olur, hatırı kimin geçiyorsa, sözü geçiyorsa bu konuyu bu kısa sürede çözelim, tamam mı? Tamam, dedeni arayabilirsin başka bir şekilde, tamam mı? Bu konuyu bugün çözelim yani, hızlı bir şekilde çözelim. Mustafa kardeşim benim.
Tamam, tamam.
Evet, haber bekliyorum. Çok hızlı bir şekilde şey yaparsan, gerekirse biz gelelim. Nerede oturuyorsun? Anladım, tamam. Tamam, sana zahmet, sana zahmet. Bak rica ediyoruz, burada hayvanlar da ölmesin, siz de zor durumda kalmayın, biz de kalmayalım. Hadi. Yani bu konuda yetkimiz yok.
Aynen.
Kapıyı açtıramayız yani.
Kapısını kıramayız.
Karşı küme evlerinde.
Karşı küme evleri, Kurşunlu Sokak. Hemen şu paralel sokak Kurşun.
Etrafla ilgili sıkıntıları varmış, pek uğrayamıyormuş buraya. Şimdi amcası vasıtasıyla babasına ulaşmaya çalışacak. Ulaşırsa anahtarı alıp bir şekilde açtırmaya çalışacak.
Ulaşmıyorsa da Ulaşmasa da gelsin, tamam mı?
Haber bekliyorum.
De ki biz açacağız her şekilde, siz refakat edin, tutanakla tutun. O şekilde açın, gereğini yapın. Tamam.
Anlaşıldı. Emredersin.
Yani ama itfaiyeli kalan bir konu yok. İtfaiye ne yapacak burada?
Doğrudur müdürüm.
Yani burada aslında ölen var mı?
Var müdürüm. İçeride iki tane büyük
Olduğunu söylüyorlar. Biz buradan görünmüyor dışarıdan.
Tamam. Da geziyor.
Bulmazsak yarın bir gün yine aynı olayı yaşayacağız.
Olacak mı yani? Yarın bir gün yine aynı olacak. Haklısınız o konuda.
Gereğini yapıyorsunuz arkadaşlar. 66 ile bir olun,
Bir de sesi duyunca çıkmıyorlar. Yani birkaç defa çıkardık biz. Açacağız, bekleyeceğiz. Komple boşluk.
Tamam. İçeriye düşüyor hayvanlar.
Oraya yavruluyorlar emniyete almak için. En az 4-5 metrelik bir baca.
Vallahi iyiyim abi, bu dediğin kedi muhabbeti vardı ya. Biraz değişik bir olay.
Hani eski Çanta koyacağım oraya.
Tamam.
Burada iki yavru kedi mahsur kalmıştı içeride. Daha önce de kediler mahsur kalıyordu ve ölüyorlardı. Artık onları çıkarmanın bir yolunu aradık. HAYDİ uygulamasını, önce mesaj yoluyla HAYDİ uygulamasına başvurdum. Onlar beni sabah aradı, emniyete yönlendirdi. Emniyetten arkadaşlar geldiler, çok uğraştılar sağ olsunlar. Özellikle Emniyet Asayiş Şube Müdürü Erol Turan'a çok teşekkür ediyorum. Çünkü bizzat kendisi geldi ve ilgilendi.
Hayvanları çıkardık çok şükür. Yoksa onlar da içeride öleceklerdi. Daha önce de ölmüşler zaten. Ölü hayvanları da bulduk burada. Bundan sonra dikkat edeceğiz. Bacadan düşüyor. Orayı kapatacağız. Bu sorunu bir şekilde halledeceğiz. Ama HAYDİ uygulamasını kullandım. Allah razı olsun gerçekten. Arkadaşlar hemen dönüş yaptılar ve hemen geldiler. Ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Çok teşekkür ediyorum.
Bu da yeni doğum yapmış gibi de.
Ha, kolesterol da.